Muhteşem. Tekrardan çalalım. Harikasın. Muhteşem. Beğendin mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Çok gitti.
Peki. Şimdi bunu ben söyleyeceğim senin için, tamam mı? Avcı ormanda bir tavşan vurmuş.
Yani bunları yaparak onu mu söyledi?
Söyleyeceğiz, evet. İleride sen de söyleyeceksin. Bir kuş aslana gitmiş söylemiş. Avcı çok korkmuş, ormandan kaçmış.
He?
Güzel mi? Hadi bir deneyelim. Şimdi sen çalar mısın tekrardan?
Tamam. Çalayım ama söylemeyeyim mi?
Evet, sadece çalacağız.
Tamam.
Hazır. Son, iki, üç, dört. Muhteşem. Çok güzel. Merhaba Ada.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün arkadaşlar Ada'yla bizim tam olarak kaçıncı dersimiz?
Kırkıncı.
kırkıncı dersimiz oldu bugün. yirmi dört Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü bu videoyu çektiğimiz gün. Şimdi Ada size kırkıncı dersinde ne çalacaksın?
Karadır kaşlarını.
Karadır Kaşların. Barış Toptaş hocamıza ait yeni çıkmış olan Kolay Piyano Metodu kitabından Karadır Kaşların eserini çalacağız. Hazırsan seni dinliyoruz.